Okay.
Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi İzlanda'ya geldik. Kuzey ışıklarına randevu almıştık.
Hı.
Bunun da ücretini internetten ödemiştik.
O atmosferi biraz yaşadık ama aşırı da soğuktu. Kesinlikle kalın giyinmelisiniz. Biz bir dahakine öyle yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Sıcak çikolata ikram ettiler.
<laughs>
Çikolata likörlü ikram ettiler.
Evet.
Çok enteresandı.
Ortam güzeldi.
Çok az da olsa gördük ve fotoğraflarını burada koyacağız.
Koyacağız size göre.
Günün en güzel olayı sıcak kaplıca suyuna gittik havuzuna.
Evet.
Ve inanamayacaksınız çıplaktı ya. Çıplak giriyormuşuz bakın.
And I would recommend store the towels inside.
Lütfen çıplak yıkanın, sonra mayonuzu giyin diyor.
So when you guys come to the shower area, you notice the towel in the
Havuz da burada.
Aha.
There's a towel stand by the shower area where you can store your towels so you can take it out and use it anyway.
Onlara yasağı.
Arkadaşlar çıplak kar havuzuna geldik. <laughs> İzlanda'da. Sadece duş çıplakmış ama sonra bikinimizi <laughs> mayomuzu giyeceğiz.
Biz söyledik hani havuzu çekebilir miyiz falan. Adam dedi ki hani herkes oraya çıplak girebiliyor, bir şeyler olabiliyor.
Ben size çekmeye çalıştım ama soyunma kabinine kadar ilerleyebildim.
Evet.
<laughs> Sonrasında havluyu bile yanına almak yasaktı ya. Sadece duşta çıplaktık. Ama o mayodan sonra havuza gittiğim kısım zaten havuz dışarıda, soğukta. Sadece su sıcak. O havuza sıcak suyu atlayana kadar mayoyla nasıl bir koşuyorum.
Koşuyorsunuz.
<laughs> Koştuğum gibi küçük bebek havuzuna kendimi attım.
Islaksınız, koşuyorsunuz. Bir de orası alçak, biz böyle yatıyoruz. <laughs>
Titre titre kendimi attım. Sonra havuzdan havuza atlayarak ilerledim.
Evet.
Yani soğukta dışarıda mayoyla nasıl yürüyebilirsin ıslak ıslak?
Evet. Bir de kafamız ıslanıyor, rüzgar esiyor gece. Bir de havuzda bir sürü derecelerin küçük küçük havuzları var. 36-38 derece, 40-42.
Ah,
En son 40-42'ye girdik. Ben kalbim falan çok çarptı. Biz çok kötü olduk.
o 40 derece suya girmek nedir? Böyle kapsül gibi derin.
Evet, evet.
Evet ama kaynar suyun içine ve soğukta ve kafan hep dışarıda. Kafan hep pişiyor.
Evet.
<laughs>
Kafan donuyor, altı şey sıcak.
Ama güzel kısmı gökyüzünü izliyorsun yüzerken.
Evet, çok güzeldi.
Dışarıdasın yani. Çok romantikti.
Evet.
Couchsurfing uygulamasından ev bulduk. Ev sahibimiz çok tatlı Cody. Teşekkür ederiz ona burada.
Evet. Sen kesinlikle Atiye'yi izlemelisin.
I'm here all day. <laughs>
Oh, so nice.
Wow. Bizi çok güzel ağırladı. Zaten kendisi şef olduğu için bize yemek yaptı. Kahvaltı hazırladı.
Evet ya. Of. Bir de şehre yakın evi zaten, her yere yürüyerek gittik. Gittiğimiz yerleri de size zaten koyacağız. Bayağı şanslıyız yani şu an.
Şimdi evi gezdirelim.
Buyurun efendim. Burası çiçek bahçemiz.
Ben internette Couchsurfing'den baktığımda 50'den fazla bitkimle beraber yaşıyorum demişti Cody. Gerçekten de haklıymış. Çok seviyor büyük ihtimalle. Ve bence bu çok güzel enerji de yayıyor. Biz de bunu görmüş olduk.
Evet, bitki önemliymiş. Pinterest evi gibi.
Evet.
Buradan size pencereden dışarı göstereyim.
Burada oturup kahve içtik. Çok güzeldi.
Evet, şurası oturma köşesi gibi. Ve
Geldik ana temaya.
<laughs> çalgılar var değişik burada.
Evet arkadaşlar. Siz Ecem'in çaldıklarını görün şimdi. Bu videodan sonra oraya geçiyoruz. Mesnevi'den. Aman aman aman. Dur takalım. Dur, tokmakla çalmak istiyorum. Sana çok yakıştı ya.
Merhaba arkadaşlar.
Gülmekten çekemedim.
Şimdi Couchsurfing yapıyoruz. İzlanda'dayız. Böyle ev sahibinin çalgıları vardı. Biz de hemen <laughs> deneyimledik.
Biz hepsini denedik. Burası çok enteresan. Gerçekten dünyadan farklı bir yerdeymişiz gibi hissediyorum.
Evet, şu an Türkiye'de kar fırtınası falan varmış. Ben sebebini buldum. <laughs> Kuzeyden gelen soğuk hava dalgası buymuş.
Kutuptan şenliklerine gelmiş. Nasıl biliyor bunun böyle tutulacağını? Babam böyle kek yapmayı nereden öğrendi? Çal kanka. Bu ona olur mu? Aa, oluyor mu?
Olur mu? Ya.
Çocuğun şeyini mahvetmeden.
Dur şimdi size evi gezdireyim.
Evet, evi mutlaka görmelisiniz ya, mükemmel.
Şimdi size evi gezdiriyorum.
Kanka bunu nasıl tak? Çok iyi.
Bu şekilde lifleri var.
Bir sürü çalgısı var ya.
Sıla burada yattı. Ve burada bir Pinterest köşesi daha var. Burayı ben saklanıp oturuyorum. Burası da benim kaldığım yer. Bu şekilde. Couchsurfing'de kalırsınız. Bu şekilde olacak. Mutfağımız da çok tatlıydı. Yine Pinterest evi gibi. Şuna bakar mısınız? Burada storyler paylaştım. Çok güzeldi. Bu şekilde. Biz izlemeye devam edin.
Çıkacağız, buranın ünlü yerlerini gezeceğiz.
Bu sokak çok ünlü, kiliseye giden renkli yol. Burada değişik tasarım şeyleri bulabilirsiniz.
Bir özelliği var mı? Yok. Evet.
Sadece tasarım.
1500 liraymış bir gece.
Penguenler meşhur.
Çok tatlı.
Mükemmel. İnanmıyorum. Ay burada bir sürü var.
Wow.
Çok güzeller.
Şu çantaların güzelliği. Murano buraya da gelmiş. Yanardağları durmuştum burada. Aurora Lights.
Ayrıca burada dev balinalar, balıklar bu her neyse onları görmemiz de mümkün.
Gerçekten. Wow. Yatla gezersek bir gün bunları görebiliriz.
Evet. Bunlar için <laughs>
Uslu durursanız şirinleri bile görebilirsiniz. Ya da Amsterdam'a giderseniz de görebilirsiniz. <laughs>
Aynen.
Buna girecekmişiz. Şöyle zoom in. Evet, en ünlü kiliseye geldik. Sanki cennetin kapısından giriyorum yani. Öyle. İzlanda'da meşhur. Kimiz? İzlanda'nın hot dog'u meşhurmuş. Hot dog yemeye geldik. Burada çok tatlı bir hanım var.
Evet. Evet, çok tatlı soruyor bir de bize ne istersiniz diye.
Only mustard? Hot dog diyor.
<laughs> And this thank you.
<laughs> Hot dog ve kolaya sadece 700 kron verdik. Yiyelim bakalım.
Bakalım bakalım.
Covid testi almaya geldik. İzlanda'da bedavaymış da. <laughs>
Ve İzlanda mutlaka istiyor. O yüzden biz de bedava.
Bakın İzlanda şapkalarımıza.
Var. Çok güzel değil mi ya? Bayıldım ben.
Şimdi hemen test olacağız. 20 dakikada çıkacak. Sonra bunu uçağa verebileceğiz. İzlanda'da böyle bir güzellik varmış.
Evet.
Sanırım beni çağırıyorlar.
Evet.
Aldık, gidiyoruz. Onlar bizim, evet, QR kodu.
Bize mail yollayacaklar.
Böylece uçağa gösterebileceğiz.
Ve ücretsiz. Çok güzel bir uygulama.
Yine de çekeceğim market fiyatlarını. 200 kron bir su, 1 dolar gibi.
200 kron. Evet.
Açılışına bakın. Wow.
Yine
Ha.
Güzel değil mi?
Aa evet, Aurora çikolata. Tam hediyelik.
Çirkin şeylerden.
Aa evet, tadı ekşimtırak bir şeker. Jelibon.
Acı ya, acı bir.
Pekmezle acı bir şey karışımı bir şey. Aa, <laughs> jelibon. Hello.
Delicious.
Sosun cips soslarını buldum. Çok değişik. Wow, cips yanında.
Bak Rochester şöyle içi görünümlüler var.
Aa, tam salsa deyip bak.
Paketler çok güzel.
Harika. A drink and buradan marketten çay alabilirsiniz. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Sorularınız varsa da yine bu videonun altına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışıyoruz ve diğer yorumlar için teşekkür ederiz.
Evet.
Videomuza gelen yorumlar bizi mutlu etti. Yardımcı olabilmişiz anladığım kadarıyla. Instagram'dan da soruyorsunuz.
Evet, anlatabildiysek çok mutlu olduk. Gerçekten yorumlardan bayağı mutluyuz şu an. O yüzden teşekkür ederiz her şey için. Bizi mutlaka takipte kalın. Daha bir sürü videomuz gelecek.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.